Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Efsane Döner oynayacağız. Bo bo bo. Evet arkadaşlar. Önceki videoyu izlemediyseniz kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Kanalın adı işte öyle. Kanal ustası. Ama burada dönerci oluyoruz. Ama işte bizim adımız böyle. Ne yapalım?
Ne istersen.
İsteyeceğiz bir sürü şey. Bunu ağzıma Yok, ağzıma atamıyorum ya ben bunu. <laughs> Çok tatlı lan bu çocuk. O sümüklü çocuktan değil ha. Şöyle hemen iki kere o. Hacı abi sen yesene bunu ya. Dur. Sar lavaşı. Al, sadece lavaş vereceğim. Bana vereyim mi lan sadece lavaş? Neyse. Ab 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 diyor yiyor. Ağlıyor lan çocuk. Adana kebap ya. Benim kuzenim oynuyordu. Benim de canım çekti, oynadım. Ama dönerden değil he. Oyunu canım çekti onu. Adana kebap ya abi. Adana kebap.
Emrinizdeyim.
Tamam, emrimdesin. Yat aşağı. Çıktamuz hafsun. Ne ya? Paraları en son toplayacağız, böyle şak diye veriyorsun ya. Şey şak diye alıyorsun ya, ne veriyorsun? Al bak.
Zevkle.
Tamam tamam tamam. Çok sevmişsiniz. Tamam, fazla gelmeyin. Sadece iki kişi. Al. Al ya, lanet olası ya. Değil Hafsun. Bunu alayım. Döner de bitiyor ha. Tıs diye. Adana kebap ya. Ne? Burada sadece 3 tane koyabiliyorsun.
Hemen geliyorum.
Tamam hemen geldin ya, zaten buradasın. Tamam. Adana kebap ya abi. İlk önce bir biriktirelim şöyle. Adana kebap ya abi. Adana kebabı. Ya sümüklü çocuk geldi gene ya. Bak sümüğünü hala silmemiş. İkinci bölümdeyiz, hala sümüğünü silmemiş. Bunu kaşık lan. Neyse. Al. Al. Al.
Para da alacağım birazdan. F değil Hafsun. Paraları geri mi aldı o? Neyse videoda izleriz. F değil Hafsun. Uyuma. Uyuma. Adana kebap uyuma. Adana kebap yapıyoruz. Adana kebap değil. Döner. Tamam. Ya benim Adana kebap diyesim geliyor. Adana kebap abi.
Sorun değil.
Ya burada Adana kebap ya. Adana kebap ya. Hadi abim ablacığım sen git. Veremedim. Ya parayı vermedi. E gerizekalı parayı vermedi. Aha. Tamam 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 tamam. Kızartma yapacağız şimdi arkadaşlar. Ya üf, reklam girdi. Evet arkadaşlar kestim geldim buraları. Et değil hapson. No beni. Bakın.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Parayı arttırıyor mu?
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı yanmaz.
Güzel yanı yanmaz mı? Et değil hapson. Şimdi bakalım arkadaşlar çok ilerledik. Bak yağları nasıl akıyor? Yağları içti içti şişti değil mi?
Zevkle.
Tamam vereceksin lan zaten onu. Yorumlarda istediğiniz oyun varsa yazabilirsiniz. Artık takmıyorum sizi. <laughs> Siz de beni takmıyorsunuz oğlum.
Emrinizdeyim.
Oğlum abonelikten çıkmayın lan. Allah'ını seven abonelikten çıkmışsın. Oğlum bak aboneye ihtiyacım var. Vallahi aboneye ihtiyacım var. Yanmış ver o zaman. Ay yanmış. İstememiş birisi. Yanmış istemedi oğlum birisi. Lan hayır hayır. Yanmış değil. Ne? Yanmış mı istedi lan o? Ha, yanmış. Lan. 2 dakika dur lan. Kavga mı çıkartmak istiyorsun lan?
Bunu al al al. Gözün doysun. Aç adam al. Kel. Kafasına bir tane şaplığa vuracağım şimdi. Oğlum hep unutuyorum ya. Hep değil hafson. Dur ben niye dururum ki? Dilenci yürü git Allah'ını seviyorsan ya.
Herhangi bir fazla ben yiyebilirim.
Ben poposunu kaşıyordu. Tamam. Allah belanı, yandı bu. Ding dang dong versene. Ey. Evet, konu unuttuk. Patates ver. Adana kebap yap. Adana al. Oğlum sinirlenmeyin. Bu iş ne kadar zormuştur. Koy sen oraya git. Sen oraya git gerizekalı. Al tamam al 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 tamam abla ya. Çiğ vermek zorunda kaldım. Birisi de gitti, Allah kahretsin. Sen ye lan şunu. Sen ye. Yesen oğlum. Yanlış yaptık, ye. Yemiyor bu. Tamam, ona yanlış mı versek acaba? Al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım. Al bakayım, al bakayım, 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 bakayım. Gel, gel. Sen öyle ol abisi. Sen de gel abisi. Hayır gitme gitme. Allah'ını seviyorsan gitme. Oh, o kadar yaptık ya. Yiyelim mi öyle bir şey için ya? Gitmeyin oğlum, gitmeyin lan. Oğlum abinizi üzmeyin lan.
Ne? Anlaştık.
Yanık. Allah kahretsin. Evet neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Eğlendiyseniz eğlendiniz. Eğlenmediyseniz önceki bölümü izleyebilirsiniz. Onda da eğlenmediyseniz yeni bir video çekeceğim. Görüşürüz. Bay bay.